Bak benim peşime düştü bu arada bu. Bak sen benim peşime düşersin ama ben seni alır atarım aşağı. Anladın mı beni şimdi? Defol git lan. Ama beni değil, beni değil, beni değil, beni vurmayacak. Bak orada şunu bir başımdan alsın. Bak şunu bir başımdan alsın beni yoksa. Kapibara'yı var ya. Lan beni vurmayacaksın. O kapibara alsın. Böyle bak. Allah. Orada bu kapibara iyi ha. Yemin ediyorum bak benden daha güçlü ha. Oha. Yapay zeka bir işbirliği yapıyor kapibarayla. Bu ne lan? Hayvan herif. Oha. Bir işbirliği yaptı az önce var ya. Ben ne yapmadınız lan uzun süredir bu oyunda bu yapay zeka desteğini? Baba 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 baba. Baba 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 baba. Pisliğe bak. Pisliğe bak sen ya. Sen ben ne yapmadın? Lan oha. Bak yapay zeka oğlum bak. Çık lan lan çık. Lan çıksana. Aa. Bildiğin öldüm lan. Avra saptımın canavarına bak sen ya. Sen lan o balık. İndir indir. Alayını indir. Alayını indir. Vur alayına vur gitsin. Vur. Vur alayına. Vur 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 vur. Vur, vur. Direkt vur direkt. Ay hayır. Oo. Aa. Adamlara bak sen ya. Ha, hadi hadi lan, hadi lan Momo. Hadi lan Momo. Oy. Abi bu ikisi çok kötü. Bu ne oğlum? Ne bak abi. Uf. Çok pis dövdü bizi. Vallahi vallahi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan yapay zeka hadi lan. Bak kendi adamını vurdu. Güzel tamam. Hadi be. Kaybetti. Abi bu ne? Hadi lan. Allah'a mı? Buradan imkanı yok kurtulamaz bu arada. Hadi hadi hadi. W hayır ya. Hayır ya.
Aha vallahi ayağa kaydı. Ha, ayağını kaydırdım. Yoğunun ayağını kaydırdım. <laughs> Ay, ayağını kaydırdığım için kazandı. <laughs> Yemin ediyorum aferin lan bana. Dayı, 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 dayı uyan, uyan, uyan lan, uyan lan. Lan abi çıkmama bile izin vermiyor. Köpeğe bak. Hırslandı, hırslandı. O saniye ayağını kaydırdım diye hırslandın demek ha. Hırslan. İstediğin kadar hırslan. Momo indir şunu. Momo indir şunu Momo. Hah indir adamsın lan. Yanlış kişiye vurdum olsun. Lan bu mavilerin ikisi mi yaşıyor hala? Allah Allah dayı. <laughs> İki iki ayak kaydı. Oğlum hadi hadi adamsın lan. Sen de onu indir Momo. Hadi Momo, Momo hadi. Hadi lan. Hop gitti. Hayırlı olsun gitti. Vallahi mavinin biri gitti. Hadi diğer mavi de giderse tamamdır bu iş. Hadi be hadi lan hadi lan hadi lan. Yeşil hadi yeşil at yeşil. At yeşil hadi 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 hadi. Hadi. Ay işte bu be. Önce mavi dondu sonra yeşil dondu. Yeşil aldı mı? Aldı yeşil aldı. <laughs> Oğlum. Bir şey diyeyim mi bu arada? Ben direkt salıyorum dayı. Bak ben salıyorum. Hayır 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 hayır. 100 100 100 100 100 100 hayır 100 hayır 100 hayır. O öyle değil böyle kullanılır kardeş haberin olsun ha. Anladın? Ohoho. Ha Nunchaku da bizimkinde.
Lan dur bizimki. Hop bu da gitti. Ne oldu lan? Yallah. Tanzik. Hadi bakayım. Yapay zeka. Ağzına ederim ha. Allah tanzik lan. Gel. Gel bir kere daha. Bir kere daha gelsene sen be de. Ne oldu lan? Ne oldu? Abinin ayağını kırdım. Sıra senin ayağında. <laughs> Bu kadar. Bu kadar. Gerçek kapibara benim lan. <laughs> Çıkmış oyundan sinirlenip de. Adam o kadar çok dövdüm ki adam direkt oyundan çıktı. Ezbi, ezbi, ezbi. Merhaba. Şşt. Video bitti ha, abone ol lan. All games finished. Birincilik 4'te 4 bende. <laughs> Bu arada acayip sarıyormuş oyun, hiç yalan yok. Ay, ay. Ulan sardı lan baya. Ben bunları baya 10 el olsa atarım ya. Level up. Çok iyi. Hadi bir el daha. Aynı kadro bir el daha. Ay. Kapibara. Kapibara, kapibara. Ben bir dakika, benim gerçekten kapibara mı ya? Merak ettim şu dakika ya. Kapibara. Vallahi kapibarayım lan ben. <laughs> Ha, o da kapibara alacak. Hadi o da kapibara alsa çok güzel olur ha. Kapibara. Çek o. Hop. Lan bana nasıl vurdun sen oradan kedicik? Goril var, goril var, goril var, goril var. Ah, gelmiş benim. Geldi, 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 dur. Geldim.
Hop goodbye. Gel. Gel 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 gel. Lan bizimki vurmayacak olur. Ne oldu? Az öncekinden sonra. Lan Allah. Biz niye buzdan başladık lan? Aa, sadece buzu tekrar ettik. Ama sorun yok, daha güzel abi. Tekrar buz. Lan dur, yanlış yok yanlış. Oo. Lan oğlum sen niye sürekli benim ayağımdan giriyorsun? Heh, o da gitti. Ama <laughs> Momo korku bana benden kaçıyor artık. Momo artık benden kaçar hale geldi. Güzel. Uç. Bari. Bana da alacaktı, baştan aldı, güzel. Ne yazdı? Alo yazdı. Alo lan, ola falan mı acaba onun? Hola. Bonjour, madame, monsieur, s'il vous plaît. Allah tanzik. Lan. Oğlum, ikiniz de gidin lan buradan. Lan ben sana nasıl vurdum ya? Hadi. İkiniz de bir gider misiniz? Bir gidin. Yallah tanzik bir yallah. Allah çok pis vurdu bana. Çok pis vurdu bana. La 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 la. Hoppa. Bak yine sen geliyor benim ayağımın altına, beni deli etme dur. Bayıldı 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 bayıldı. At at bayıldı at bayıldı at bayıldı at. Oğlum bak tam bayıldığını tutacaksın böyle, atacaksın böyle. Bak. Denizin içinde bayılttım herifi. Lan ben de gittim. Bizimkini kazanması lazım. Bizimki kazandı güzel. Sorun yok, bizimki kazandı. Hiç sorun yok. Bizim gayet tak tak aldı. Bir el daha atarız sonra bitiririz. Abi çok güzel reklamı yaptım. Ben şimdi siz nane yemediniz mi ha? Esnaf daha yediniz mi hiç oğlum siz? Allah. Direkt dedi sen hiç tekme yedin mi ben? Lan oğlum. Bir kedinin tekmesini yiyorum ha.
Kediye bak ya. Lan oğlum. <laughs> İyice. Evladım bak. Burada bir sustum. Benim asabımı bozmayın bak. Sizi elektrik manyağı yaparım ha. Üf, çok pis dövdü lan. Lan hayır bırak beni. Bak beni sal, bırak beni oğlum. Bak beni sal, bak beni sal, bak beni sal. Beni sal, beni sal bir, beni sal bir be. Adamlar beni resmen evire çevire dövüyor ya. Bu ne ya? Allah Allah. Ne çevire dövmek bu olsa gerek. At aşağı. At at at. Sen de git aşağı yanına. Git git git. Heh, git lan. Vallahi gitti, dur. Bizimkisi gitme sen dur. Vallahi ah uf. Attığım muza geldi. Çok iyi. Attığım muzla asist yapmışım lan. <laughs> Finito. Finish him. Victory. Berabere mi? Ne berabere lan? Tamam dayı. Tek miydi lan? Yo, takımlıydık tamam. Abone ol, abone ol. Bak. Bak abone olmazsan sana böyle dalarım ha. Abone ol lan. Heh, bak. Aferin bak, abone ol böyle.